Ömrüm geçti hal bilmezler içinde, halden anlayanı bulamadım ki. Maksudum der ele döktüm derdimi, bulut oldum sele döktüm derdimi. Ozan oldum tele döktüm derdimi, telden anlayanı bulamadım ki. Bizim halimiz biraz böyle. Arıyor muyuz o da meçhul ama bulamıyoruz. Haldeşimizi bir türlü bulamıyoruz. O zaman dönüp şunu söylemek lazım. Demek ki mesele çok iletişim kurabilmemiz değildi. Mesele sadece birbirimizi anlayabilmemizdi. Anlayabilenlere aşk olsun. Aşk ile eyvallah.